6 adımda insülin direncinden nasıl kurtulabiliriz? Birinci adımımız öğün sayısını azaltmak. 2 veya 3 öğün yeterli olacaktır. İkinci adımımız ise her öğünden önce 3 dakika kol, 4 dakika bacak egzersizi yapmak. Üçüncü adımımız mutlaka omega-3 kullanmak. Dördüncü adımımız meyve tüketimini sınırlamak. Günde bir porsiyon meyve yeterli olacaktır. Beşinci adımımız magnezyum, alfa lipoik asit gibi kaynakları kullanmak olabilir. Bunları yine takviye olarak alabilirsiniz. Altıncı adımımız ise bağırsak florası ile alakalı sıkıntılarınız varsa, kronik kabızlık, ishal, irritable bağırsak sendromu gibi durumlarınız varsa mutlaka bunları çözmeye çalışmak olmalı. Bu 6 adımı tamamladığımızda insülin direncinden kurtulabiliriz.